Ayaklanmalar işte böyle başladı. Dört gece üst üste yaşanan çatışmaların ardından polis Taksim Meydanı'nın çevresinden çekildi. Protestocular da meydana çıkan yollara barikatlar kurdu. Ardından sert çatışmalar yaşandı. Göz yaşartıcı gaz bombası, plastik mermi ve tazyikli suyla müdahale edilen göstericiler ellerine geçirdikleriyle karşılık verdi. Daha sonra yalnızca sıradan halktan oluşan kalabalık kaldırım taşlarını söküp etten duvar ördüler. Olaylar gecede devam etti. Şimdi sabaha karşı üçte bile burada İstanbul'un kalbinde ayaklanmalar devam ediyor. Benim çevremdeki insanlar radikal değiller. Bunlar toplumun sıradan bireyleri, eğitimli ve genelde orta sınıf mensupları. Hükümetin asıl merak ettiği neden buradalar ve neden bu kadar kalabalıklar? Türkiye'nin dört büyük kentinde de şiddet olayları vardı. Başkent Ankara'da yüzlerce kişinin yaralandığı haberleri geliyor. Bu görüntüler de İzmir'den. Polise karşı direnen göstericilerin hepsi genç, şehirli laiklerden oluşuyordu. Ama asıl tepkileri sınırı fazla zorladığını söyledikleri ılımlı İslamcı A K P'yeydi.
Biz modern Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyoruz. Tayyip Erdoğan modern cumhuriyetten nefret ediyor. O kendi İslamcı ülkesini kurmak istiyor. Modern insanlardan, modern Türkiye Cumhuriyeti'nden nefret ediyor.
This is not about alcohol.
Bunun alkolle Recep Tayyip Erdoğan'la ilgisi yok.
It's not about Recep Tayyip Erdoğan. We're not here for Atatürk.
Biz Atatürk için burada değiliz.
We're here for revolution.
Biz devrim için buradayız. Bu etrafımızdaki herkesle diyaloğa girmemize yardımcı olacak.
So this is something that is good for us. This is gonna help us have a dialogue with everyone around us.
Yardımınıza ihtiyacımız var.
We need your help, not to protect democracy, to protect our rights.
Demokrasiyi korumak için değil, haklarımızı korumak için. Bu insanlıkla ilgili.
This is about humanity.
Bu artık Türk baharıdır ve hiçbir zaman sona ermeyecek.
This is a Turkish spring now.
O kadar kısa sürede değil.
And this is never gonna end, not this soon.
Öğrenciler, öğretmenler, herkes burada. Hepimiz Müslümanız.
Polis aşırı güç kullanmakla suçlanıyor. Yerel bir gazeteci tarafından çekilen bu görüntüler revire çevrilen Bezmi Alem Camii'nden. Göstericiler vücutlarına isabet eden göz yaşartıcı gaz bombalarından yaralanmış. Daha sonra polis de camiye baskın düzenleyip göstericileri gözaltına almak istedi. Hastanelerde doktorlar da zor durumdaydı.
Traumas because of the tear bombs they have been
Atılan göz yaşartıcı gaz bombaları nedeniyle büyük travma yaşıyorlar. Herkese göz yaşartıcı gaz bombasıyla saldırıyorlar ve çok yakından atıyorlar. Ben de göz yaşartıcı gazla başımdan vuruldum.
been shot by, yeah, I have been shot by a tear, tear gas bomb.
Bu üniversitede öğrenciler liberal bir eğitim görüyor. Üniversite barında içki satışı yasak ama yasal bir düzenlemeden dolayı değil, başbakanın kişisel emrinden dolayı yasak. Siyaset bilimi öğretim görevlisine göre sorun parkı korumak değil ama bu şehirli gençler için bardağı taşıran son damla.
The secular part of the population is roughly about uh, probably thirty-five to forty percent of the electorate.
Toplumun laik kesimi seçmenlerin yaklaşık yüzde otuz beş kırkını oluşturuyor.
It includes the liberal-minded, the Democrats, the urban, the middle class, the well-educated, the religious minorities, the Alevis.
Liberalleri, demokratları, şehirlileri, orta sınıfı, iyi eğitimlileri, dini azınlıkları, Alevileri içeriyor. Hepsi laik azınlık dahilinde ama bu küçük bir azınlık değil.
They are all part of the secular minority. It is a minority, but it's not a small minority.
Yüzde kırk civarında, sorunlara göre yüzde elli de denebilir.
It's forty percent sometimes, depending on the issues, over fifty percent.
Erdoğan'ın politikalarını kendilerine tehdit olarak görüyorlar.
And they feel threatened uh, by Erdogan's policies.
Başbakan Erdoğan göstericileri terörizmle kol kola çalışan aşırı uçlar, marjinal gruplar olarak tanımladı. Bu ifadeler seçmenlerini memnun edebilir ama uzmanlara göre başbakan başta kadınlar olmak üzere büyük bir jenerasyonu yabancılaştırıyor.
Whenever he talks about certain issues, uh, women are always involved in what he says.
Bahsettiği her konuya kadınları da dahil ediyor.
Uh, women should, should give birth to three children at least, he says.
Kadınlar en az üç çocuk doğurmalı diyor.
We should have a population policy where each family has to have three children at least.
Nüfus planlaması yapılmalı, her ailenin en az üç çocuğu olmalı diyor. Kürtajdan bahsediyor.
He talks about abortion.
Sezaryenin doğru olmadığı için yasaklanması gerektiğini söylüyor.
He talks about cesarean being made illegal because it's not right.
Günü şarkılar söyleyerek, şiirler okuyarak geçirdiler ama gece olunca meydana büyük bir gaz bulutu çöktü.
This is already bigger than any of the Occupy protests and bigger than anything seen in Greece at the height of the troubles there.
Bu şimdiden tüm işgal et protestolarından daha büyük.
What stops it from being a Tahrir Square type moment is simply this.
Yunanistan'da yaşanan sorunlardan bile daha büyük. Burayı Tahrir'den farklı kılan burada on binlerce laik ve liberal gencin toplanıyor olması.
It may be that the secularists and liberals and the youth are rallying here in tens of thousands, but a good fifty percent or more of Turkish society is Islamist, does support Prime Minister Erdogan and does not support the people here or their lifestyles.
Ama Türk toplumunun yüzde ellisi veya daha fazlası Başbakan Erdoğan'ı destekliyor ama buradaki halkı veya hayat tarzlarını desteklemiyor. Ama sokaklarda göz yaşartıcı gaza karşı büyük bir dayanışma var. Dayanışmanın karşısındaysa dediğim dedik bir başbakan.